Sevgili arkadaşlar merhabalar. Obamat Matematik kanalından herkese selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün K P S S'de çıkan, her sene düzenli olarak çıkan, çıkması muhtemel soru tipleri var arkadaşlar. Bu soru tiplerini birlikte yine ne yapacağız? Çalışacağız. Bakın bundan önce bununla alakalı yine bir video çekmiştim. Ee, gene bu tarzda bir video daha çekiyorum. Bu tarz sorulara iyice adapte olalım, ısınalım ve bu tarz soruları sınavda kaçırmayalım. Bakın hemen e, bu işlemin sonucu nedir diyor. Mesela bu stilde bir soru geliyor. Ne yapacağız arkadaşlar bakın. Şöyle birazcık büyütelim e, olayı. Heh. Şimdi bakın arkadaşım. Hocam ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Arkadaşlar paydaları eşitlemek de bu tarz ifadelerde, sorularda vakit kaybetme. Ya ne yapacağız? Şunu yapacağız. bir bölü yedi. bir bölü yedi. Eksi yedi bölü altı. Bakın. Evet. Eksi yedi bölü altı artı dört bölü dokuz. Buradaki eksiği görüyor musun? Bu eksiği ne yapacağız? Dağıtacağız arkadaşlar. Şöyle tut aklında. Eksi gıcıktır, tamam mı? Eksi gıcıktır ve parantezin içindeki işaretleri değiştirendir. Yani eksiği içeriye dağıttığımızda ne olacak? Bakın arkadaşlar burası artı altı bölü yedi olacak. Bakın burası ne olacak? Artı bir bölü altı olacak. Bakın burası ne olacak? Artı on dört bölü dokuz olacak. Geldim paydaya. Paydaya da aynı işlemi uyguluyorum. Bakın bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü beş. Bakın bu gıcık dağılacak gene. Eksi bir bölü iki artı iki bölü üç artı altı bölü beş. Hocam bundan sonra ne yapmalıyım? Arkadaşlar bundan sonra şöyle bir şey yapıyoruz bakın. Dikkat, eşittir dedim. Şimdi burada arkadaşım bunun paydasında ne var? yedi var. Bunun da paydasında yedi var değil mi? Yani bir bölü yedi ile altı bölü yediyi toplarsam paydalar eşitse payları da toplarım, ne olur? yedi bölü yediden bir gelir bakın. Devam ettim. Şunları hallettim. Geldim buraya. Bakın arkadaşlar eksi yedi bölü altı var burada elimizde paydası altı olan, bir de artı bir bölü altı var. Zıt karakter bunlar ya. Zıt karakterli insanları hayatından ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun. O zaman bunlar da zıt karakterli mi? O zaman bunları da çıkarıyorsun. yediden bir çıktı, altı bölü altı. Hangi sayı büyük? Büyük olanın sözü geçer. Eksi. O zaman eksi altı bölü altı şeklinde diyoruz. Eksi altı bölü altı da ne yapacaktır? Eksi bir yapacaktır dedik şuraya. Eksi bir dedik. Devam ediyorum bakın arkadaşlar. Artı dört bölü dokuz artı on dört bölü dokuz on dört dört daha on sekiz bölü dokuz ne yapacaktır? Artı iki yapacaktır. Hemen paydaya geçiyorum. Eksi bir bölü iki artı bir bölü iki. Zaten şunlar birbirini götürdüler.
bir bölü üç. Bakın arkadaşım bir bölü üç ile iki bölü üçü topluyorum. Paydalar eşitse üç bölü üçten bir geldi mi? Buraya biri yazdım. Peki hocam devam. Eksi B, bir bölü beş artı altı bölü beş. Bakın gene zıt karakter. Zıt karakterli insanlar hayatından çıkar. altıdan biri çıkardım hocam. beş bölü beş kaldı. Hangisi büyükse onun sözü geçer. Bakın altı büyük, önünde artı var. O zaman artı beş bölü beş yani artı bir yapacak burası. birden bir çıktı arkadaşlar. Şurası sıfır. Burada kaldı iki. Bakın bir bir daha iki yapacak. iki bölü ikiden de cevabımız ne gelecek? bir gelecek. Olduğuna göre A B C reel sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın arkadaşlar pozitif negatif sayılar da gelebiliyor. Ee, pozitif ve negatif sayılar bazen gelmeye de biliyor. Hani onu ben net bir şekilde söyleyeyim size ama e, tek çift sayılar mesela kesin her sene e, soru geliyor. Ama gelirse eğer pozitif negatif bu şekilde gelme ihtimali bakın gene olabilir. Şimdi ne diyelim arkadaşlar? Bize üç tane madde söylemiş. A B C reel sayıların işaretleri sırasıyla nedir demiş. Şimdi benim elimde bir adet A, bir adet B, bir adet C var. Bunu yorumlamak aslında çok basit. Burada şöyle düşünelim. Çift kuvvet abi. Çift kuvvet pozitiftir. Yani şunu mesela B'nin karesi diyor ya mesela burada. Yani bu B'nin karesi, karesi e, ne olacaktır? Pozitif olacaktır. B'nin karesi pozitif olacaktır. Peki B'nin karesi pozitifse A küple C'nin çarpımı da bakın sıfırdan büyükmüş. Bura komple pozitif olacakmış ya. E şimdi o zaman yani A'mız atıyorum eksi ise C'miz de eksi olmalı. Çünkü A'nın küpü ne olur? Eksinin küpü eksi olur. C de eksi olursa eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Artı ile de artıyı çarparım ve burası pozitif olur. Ya da şöyle bir durum olabilir. A'mız pozitifse C'miz de pozitif olması gerekiyor sonucun buranın komple pozitif olması için. Burayı anladık herhalde. Devam ettim. Peki hocam şurayı nasıl yorumlamalı? E şimdi baktığımız zaman A üzeri dört ne olursa olsun abi eksi de olsa artı da olsa burası pozitif olacak mı? Çift kuvvetten dolayı oldu. Ama ben şunu biliyorum, yani bizim C'miz eğer eksi ise bakın C'miz eksi ise ve bunun cevabı da negatifse sıfırdan küçük geliyorsa B'mizin pozitif olması gerekir. Çünkü pozitifin e, artının üçüncü kuvveti artı yapacaktır ve buranın komple çarpımı negatif olsun. Anlaştık mı? Peki hocam ben C'yi pozitif alırsam ne olur? E C'yi pozitif alırsan zaten A üzeri dört ne olursa olsun pozitif olacaktı. C'yi de pozitif alırsan e, B'mizin ne olması gerekiyor? Sonucun negatif olması için, buranın komple negatif olması için eksi olması gerekiyor mu buranın da? Gerekiyor. Peki hocam hangisini alacağız? İşte bunu da bir numaralı e, öncülümüz belirleyecek. Yani şimdi olay şu. Ben A'ya eksi desem, B'ye artı desem, C'ye de eksi desem sonuç pozitif geliyor mu? Bakın eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı evet geldi. Yani burası sağladı. Ama iki numara sağlar mıydı? Bakın A'ya artı, B'ye eksi, buna artı deseydim artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı yine eksi yapacaktı. Pozitif olmayacaktı. O yüzden bizim için burada önemli olan hangisi arkadaşlar bakın eksi artı eksi, yani hangi şık olmuş oluyor? Eksi artı eksi E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bakın teklik ve çiftlikle alakalı bu şekilde soru gelebilir mi? Yani, yani hocam bu çok yeni nesil diyebilirsin bana. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, bunu yorumlayalım yani. Ne olacak ki? Bak şimdi olaya. Çok e, terazi bir kere dengedeymiş. Görüyorsunuz. Şimdi benim elimde ne var? A bölü iki sol e, kefede A bölü iki artı başka ne var? üç tane de B var. Neye eşitmiş bu? Sağ kefede dört tane C'ye eşitmiş. Hocam bunu nasıl yorumlayacağım? E, paydalarını eşitleyeceksin. Bunların altında gözükmeyen bir bir var ya. Bunların hadi her birisinin eşitliğin sağının da mı? Hepsini eşitle. Karşılıklı birbirlerini götürsün paydalar yani, tamam mı? Bak şimdi. Bunu bir ile, bunu iki ile, bunu iki ile genişletiyorum. Ne oluyor? A artı altı B eşittir sekiz C. E hocam paydalara ne oldu? E paydalar karşılıklı birbirini götürebilirler yani. Sadeleşme olabilir. O zaman bunu yorumlayabilirim artık. A artı altı B sekiz C'ye eşitmiş. Peki ben bunu nasıl yorumlarım? Bakın arkadaşlar şimdi buradaki olaya dikkat. Ben bir sayıyı çift bir sayıyla çarparsam sonuç çift yapar. Yani aynı şekilde burası da çift yapar. Peki ben çiftle neyi toplarsam sonuç çift yapar? Çifti toplarsam sonuç çift yapar. Buradan şöyle bir aslında sonuca ulaşıyorum. Ya bu A'mız çift kesin eminim ama bu B çift bir sayıyla çarpıldığı için burası çift olmuş. Ben B'nin kendisi hakkında yorum yapamam. Aynı şekilde C çift bir sayıyla çarpıldığı için burası çift olmuş. Ben C hakkında da yine yorum yapamam. Ben sadece A hakkında yorum yapabiliyorum. Şıklara ona göre bakacağım. Ona göre daima çift sonucuna burada ulaşacağım. Bakın arkadaşlar o yüzden şıklarda mesela A artı C diyor. Ya ben bu A'nın çift olduğunu biliyorum ama B, C'nin tek mi çift mi olduğunu bilmiyorum. Bunu yorumlayamam. Hocam A çarpı B. Evet A'mız çift. Çiftle neyi çarparsam burası çift yapar ama ben C hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Bunun hakkında da yorum yapamam. Bakın B artı C ikisinin de ne olduğunu bilmediğim için yorum yapamam. Bakın B çarpı C diyor. İkisinin de ne olduğunu bilmediğim için şu kısım hakkında yorum yapamadığım için çift olan A ile topladığımda teke mi ulaşıyorum, çifte mi ulaşıyorum? Yorum yapamam. Cevap D seçeneği. Hadi gelin buna nasıl yorum yaptığımızı konuşalım. Bak şimdi arkadaşım. A'mız kesin çift mi? Çift bir sayıyla neyi çarparsam çarpayım çift yapmaz mı? Tamam, çift artı. E, A'nın kendisi zaten çifti. Çifte çifti toplarsam ne yapar? Çift yapar. Cevap o yüzden D seçeneği olacak. Bakın yine hem orta öğretim K P S S'de hem de ön lisans K P S S'de faktöriyel soruları bu şekilde işleme dayalı faktöriyel soruları bu şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Buradaki mantık şu. E, hatta şöyle bir not gibi yazalım mı buraya? Not diyelim bakın. En küçük, bakın en küçük faktöriyelli ifadeye göre paranteze Alalım diyelim. Ne demek istiyorsun hocam? Bak şimdi olaya. Ya arkadaş burada yedi faktöriyeli şöyle yazabiliyorum değil mi ben? Bak şimdi iyi dinlersen anlayacaksın. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel diye yazabiliyor muyum bu ifadeyi? Yazdım. bir. Eksi altı faktöriyeli de altı çarpı beş faktöriyel olarak yazabiliyor muyum? Yazdım. Devam ettim bakın. Paydaya geçtim. Buradaki altı faktöriyeli altı çarpı beş faktöriyel diye yazabiliyor muyum? Evet. Eksi iki çarpı beş faktöriyel diye yazdım. Bakın arkadaşlar burada pay ve payda da her iki tarafta da ortak ne var bakın? beş faktöriyeller var, görüyor musunuz? Yukarıya beş faktöriyel parantezini alınca burada ne kaldı arkadaşlar? altı kere yedi kırk iki kaldı. Bakın beş faktöriyeli kapının önüne attım. Geriye kırk iki kaldı. Eksi bu beş faktöriyeli de kapının önüne atınca altı kaldı. Bölü aşağıyı da beş faktöriyel parantezini alıyorum. Bakın ne kaldı? altı kaldı. Eksi burada ne kaldı? iki kaldı. Çarpım durumunda olmalarından dolayı beş faktöriyeller birbirini ne yaptı? Götürdü. kırk ikiden altı çıktı otuz altı. Bakın altıdan iki çıktı dört. otuz altıyı da dörde bölersem dokuz cevabına ulaşıyorum. Birbirinden farklı iki asal sayının toplamı biçiminde yazılabilen sayılara artı asal sayılar denilmektedir. Bakın aslında yine Ö S Y M'nin sevdiği tarzda soru stilidir. Ne, nedir yani olay? Yukarıda bir tanım verir, bir sayı belirtir. O sayının sana tanımını yapar. Ardından aşağıda örneklendirir bunu, örneğini verir ve sana işte bu sayı nedir, değildir, iki basamaklı böyle bir sayı kaç tanedir tarzında böyle sorular sorar. Şimdi buradaki olay şu. Tabii bu ifadelerde şu ilk e, kısım bizim için önemli. Yani şurası bizim için önemli. Bu cümleyi anlamak lazım. Yani birbirinden farklı iki asal sayının toplayacakmışız. Eğer sonuçta tekrardan işte asal sayı çıkıyorsa bunlar artı asal sayılarmış diyeceğiz. Tamam mı? Peki hocam e, aslında şöyle birbirinden farklı iki asal sayının toplamı biçimde yazılabilen bütün sayılara asal sayı olmak zorunda değilmiş. Şimdi örnek veriyor bize. Mesela beş, iki ile üç art ayrı ayrı asal sayılar toplamı vermiş. yedi, üç ayrı ayrı asal sayının toplamı şeklinde yazılabilmiş. Bakın burada ama sayının kendisinin asal sayı olma zorunluluğu yok. Bu asal sayıyken mesela bu asal sayı değil. Mevzu sadece bunların ayrı ayrı asal sayıların toplamı biçiminde yazılabiliyor olması. Tamam, eğer bu mümkünse artı asal sayılarmış. Artı asal sayı değildir diyor. Bakın mesela dokuz, iki ile yedinin toplamı. iki tane asal sayı. Mesela on üç, on bir ile ikinin toplamı. Değil mi? Mesela gözüme çarpan yine şu otuz bir ile üç. Mesela ikisi de asal sayı. kırk beşe baktığımda mesela ne var? kırk beşte düşünüyorum. Ha, kırk üçe iki. İkisi de asal. yirmi yediye bakıyorum.
Yok. Yani iki tane asal sayının toplamı şeklinde yok. Yani insanın aklına ne geliyor? Hadi on dokuzla sekizi toplayayım. Abi bu asal ama bu değil mesela. Hani çıkmıyor. O yüzden bu artı asal sayı değildir diyoruz. Tamam. on bir ile tam bölünebilen beş basamaklı iki A üç bir B doğal sayısının beş ile bölümünden kalan dörttür diyor. Bölünebilme ile alakalı sorularda yine e, garanti gelen konular arasında. Şimdi bakın beşe bölümünden kalan dört demek. Demek ki bu iki A üç bir B sayısının son basamağı yani B rakamı ya dört olmalı ya da iki A üç bir dokuz olmalı. Yani beş ile bölümden kalan dört olması için. Bu tamam. Bunu hallettik. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralını da bilmemiz gerekiyor. Bakın sağdan başlamak suretiyle artı, eksi, artı, eksi, artı diyorum. Artıları kendi içinde topluyorum. Bakın dört artı üç yedi, yedi artı iki dokuz. Eksileri de kendi içinde topluyorum. Ne yapar? Öğretmenim eksi bir eksi a. Bu ifade ya sıfır olacak ya on bir olacak ya da on birin katı olacak. Neyse. Tamam mı? on bire tam bölünebilmesi için. dokuzdan bir çıktı. sekiz eksi a. Bakın sıfır olabilmesi için a'nın ne olması lazım? sekiz olması lazım. Buradan gelen duruma göre b'nin dört olduğunda böyle bir e, durum söz konusu. Şimdi geldik b'miz dokuz ise artı eksi artı eksi artı. Bakın artıları topla dokuz üç daha on iki, iki daha on dört, eksi bir eksi a. Burası ne yapıyor bakın on üç eksi a. En yakın on birin katı on bir var. Ona ulaşabilmek için a yerine ne yazmam gerekiyor? iki yazmam gerekiyor. A'nın alacağı değerler toplamı ne arkadaşlar? sekiz artı ikiden ondur diyoruz. Yine EBOB EKOK soruları da arkadaşlar gelen soru e, konu dağılımında kesin gelen sorulardan. Şimdi A, B ve C birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Bak bu şekilde vermiş. Bunun ben sana yöntemini söyleyeyim. Eğer bu tarz ifadelerde ekok arıyorsan, ekok arıyorsan buradaki ifadelerin en büyüğünü alacaksın. Bak şimdi ekok A, B, C diyor değil mi? Bunların ekokunu bak. A üzeri dört, A üzeri üç, A üzeri altı. Neyi alacaksın? A üzeri altıyı alacaksın. Hocam başka B üzeri üç, B üzeri dört, B üzeri dört, B üzeri dördü alacaksın. Buraya baktım C üzeri beşi alacaksın. Geldim aşağıya. EBOB'larını arıyorsan da en küçüklerini alacaksın. Bak A küpü alacaksın mesela. Ortak olanların en küçüğünü alacaksın. Bakıyorum ortak ifadelerden B küpü alacaksın mesela. Ve C kareyi alacaksın. E hocam atıyorum şurada D üzeri yedi olsaydı. Bakın eğer D üzeri yedi olsaydı EKOK'ta buraya D üzeri yedi de yazacaktım. EKOK'ta buraya D üzeri yedi de yazacak. Ama EBOB'da ortakları alacaksın sadece. Kural çok basit. EKOK'larda en büyükleri alıyorsun. Ortak olmayanları komple alıyorsun. Bak. iki. EBOB'larda sadece ortakları alıyorsun. Küçükleri alıyorsun. Tamam mı? Hemen bakın burada sadeleşmelerimi yapıyorum. C kare C üzeri beş diyor. Buradan ne kaldı? C küp kaldı. B üzeri üçte B üzeri dört sadeleşsin. Buradan B üzeri bir kaldı. A üzeri üç ile A üzeri altı sadeleşsin. Buradan da A küp kaldı. A küp B C küp. Nerede? E seçeneğinde.
Bakın arkadaşlar, rasyonel sayılardan muhakkak soru geliyor. Ama eğer rasyonel sayıların içerisine devirli ondalık sayıları da katarlar ve siz bunu yapamazsanız sıkıntı. Yani bunu çözmeliyiz. Yani devirli ondalık sayıların şöyle bir kuralı var. Ben onu sana hemen hatırlatacağım. Bak şimdi sonra da soruya geleceğim. Şimdi olay şu. Mesela atıyorum A üzeri B, C, D gibi bir sayı olsun. Yani A virgül B, C, D gibi bir sayı olsun ve C D'nin üstü devirli olsun. Tamam, bunu nasıl çözeceğiz hocam? Bak arkadaşım olay şu. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısım ne burada? A B bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Kaç tane devretmiş? Bakın virgülden sonra kaç tane devretmiş? iki tane. dokuz. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Virgülden sonra devretmeyen ne kadar? Bu. Buna göre çözeceğiz, tamam mı? Bak olay bu. Formül bu. Bunu unutma. Bunu unutma. Bu kalıbı unutma. Şimdi geldik soruya. E hocam bu ne? Burada sayı yok. Ne yapacağız? Şimdi burada da şunu yapacaksın. Mesela çok kafan karıştı. Ya x üzerinden de bunu hani çözersin. Sıkıntı yok ama kardeşim x'e bir de kafanı karıştırma ya. Şıklarda x'li x'li bir şey yok zaten. X'e bir de bir virgül bir üstünde çizgi şurada bak. Eksi sıfır virgül bir üstünde çizgi var. Bölü bir virgül bir. Aha da bunu çözeceğim. Bunu çözeceğiz. Hadi çözelim. Şu yukarıdaki verdiğim kurala göre bak. Şöyle ayrı bir yerde şurada bir virgül biri bulalım şu yukarıdaki formüle göre. Sayının tamamı eksi, devretmeyen kısım bölü, virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Ama burada virgülden sonra devretmeyen sayı yok. Devreden sayı var bir tane, o da dokuz yazdım. O zaman buradan ne geldi? on bölü dokuz. Geldim burada yerine yazdım bakın on bölü dokuz. Eksi sıfır virgül biri de aynı şekilde yapıyorum. Sayının tamamı eksi, bir, e, devretmeyen kısım bölü, bakın devretmeyen kısım sıfır. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Buradan da geldim bir bölü dokuz geldi. Aşağısı ne yapıyor? bir virgül bir. Ya bu bir virgül bir devri, devirli bir sayı değil. Ne yapacağız? on bir bölü on olarak yazabilirsin bunu da. Değil mi? on bir bölü ondur. Peki öğretmenim on bölü dokuzdan bir bölü dokuz çıkarsa paydalar eşittir. dokuz bölü dokuz yapar ve oradan bir gelmez mi? bir bölü on bir bölü on yapmaz mı? Buradan da arkadaşlar bakınız. Yani dikkatli bir şekilde ayrıntılı anlatıyorum. Şu birinci ifade olsun. Şu ikinci ifade olsun. Bakın birinci ifadeyi aynen yazdım. İkinci ifadeyi ters çevirdim, çarptım. Cevap da on bölü on bir gelmez mi? Anlaştık. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın burada da basit eşitsizlik kurallarını bilmekte ne var? Fayda var. Bak şimdi iki üzeri a'mız büyük müymüş iki üzeri b'den? Tabanlar eşitse arkadaşlar o zaman a'mız b'den neymiş? Büyükmüş. Yani tabanlarımız iki, a'mız b'den büyükmüş. Bunu direkt zaten çıkarıyoruz.
Burada ise şöyle bir durum söz konusu. Bak şöyle bir kural var arkadaşım. Yani eğer ki bu şekilde ifadelerde, kesirli ifadelerde tabanı ters çeviriyorsan yukarıdaki ifadelere göre de işaret değişiyor. Yani şu, olay şu. üç, bir bölü üç üzeri a büyükmüş yani bir bölü üç üzeri c'den. O zaman şöyle yapacağız. üç üzeri a büyüktür diyor ya, küçüktür üç üzeri c'den. Tamam mı? Kural bu. Buna göre düşüneceğiz. Yani burada a'mız bakın c'den ne arkadaşım? Küçük. E bakın burada da b'miz de a'dan küçük. B'miz de a'dan küçük. O halde ikisine baktığımızda e, a'mız c'den küçük, b'miz de a'dan küçük. O zaman en küçük b oluyor. Sonra a, sonra da c oluyor. Cevap da B seçeneği geliyor. Tamam. A ve B birer tam sayı olmak üzere olduğuna göre B kaçtır diyor. Bakın mutlak değer e, sorusu bu da arkadaşlar. Burada da şu kuralımızı hatırlatmak istiyorum. Şimdi diyelim ki mutlak x'imiz A olsun. O zaman x'imiz ya a'dır ya da eksi a'dır. Yani bazı kurallar var. Mesela atıyorum mutlak x'im küçüktür a olsun. X'imiz ne olacak? Eksi a ile artı a arasında olacak. İkinci bir kural. Mesela mutlak x'im büyüktür a olsun. O zaman x'im ya a'dan büyüktür ya da eksi a'dan küçüktür. Bu da üçüncü kural. Yani bunları bilmem gerekiyor öncelikle konu kısmında. Şimdi soruya gelelim. B nedir diyor. Şimdi burada arkadaşlar a artı bir ifadesi bakın. Ya o zaman ya dörttür ya da a artı bir eksi dörttür. Şimdi a'mız buradan ne gelir? üç gelir. A'mız buradan ne gelir? Eksi beş gelir. Tamam. İki tane a değeri buldum. Bulduğum değerleri burada yerine yazacağım. Bir kere burada şöyle bir durum var. Sonuç sıfırmış arkadaşlar. Bir eksili bir artılı çıkaracak bir durum yok. Zaten sıfır nötrdür. Nötr olduğu için yani bir artılı bir eksili çıkaracak bir e, pozisyonumuz yok. O zaman üç b eksi a yerine mesela üç yazalım hemen. üç yazdım, eşittir sıfır. üç b eşittir üçten b'miz bir gelir. Peki hocam a yerine eksi beş yazamaz mıyız? Deneyelim. Bakın üç b eksi beş eşittir sıfır. Buradan üç b eşittir eksi beşi aldım. Karşıya şutladım. Artı beş yaptı. B'miz beş bölü üç yaptı. Ama sorunun başında a ve b'nin birer tam sayı olduğunu söylediği için bu rasyonel bir sayı. Bunu kabul etmiyoruz. B'miz ne gelecektir arkadaşlar? bir gelecektir. İşleminin sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın şöyle birazcık daha büyütelim sorumuzu. Evet. Şimdi bakın. Ne yapacağız hocam burada? Kafalar yanıyor. Arkadaşlar ben size şuraya bir şey yazayım. Mesela örnek veriyorum. Diyelim ki eksi ikinin karesinin kübüyle sizce eksi ikinin kübünün karesi aynı sonuç mudur? Bak bunu bir kere ayırt etmeniz lazım, tamam mı? Aynı sonuç değildir. Niye? Şimdi burada ne var? Tek bir sayı var. Tek bir sayı Tabanın e, işaretine müdahale edemiyor. Öyle tut aklında, tamam mı? Yani bunun cevabı eksi iki üzeri altı olur. Fakat bu çift sayı tabanında bulunan şuradaki tüm arkadaşı pozitife çevireceğinden bunun cevabı ise iki üzeri altı olur. Bak bu öncelikle bu ayrımı yapman gerekiyor bu soruyu doğru yapabilmen için. Peki hocam o zaman bu soruyu nasıl çözeceğim? Bak şimdi bu zaten pozitif. Burası zaten pozitif, sıkıntı yok. iki üzeri eksi altı geldim buradan. Geldi. Şurayı hallettim. Geldim şuraya. Bak dikkat et. Burada dışarısı çift değil, tek. Yani bunun cevabı bak şu öncelikle şu eksi, ona bir şey demiyorum. O bir dursun. Şurayı çözüyorum buraya. Yani şunu çözüyorum bak. Eksi iki üzeri eksi iki üzeri küp. Buradan ne gelir? Buradan eksi iki üzeri eksi altı gelir. Burası tek sayı olduğu için. Ama hocam önünde de eksi var. İşte bu önündeki şuradaki var ya, şu eksi var ya bu. Bu eksi bunu artı iki üzeri eksi altı yapar. Yani burası artı iki üzeri eksi altı yapacak. Olayı anla. Sıralı bir şekilde gidiyor. Peki hocam bu ne? Eksi dört üzeri eksi birin kübü ne? Bak şimdi arkadaşım burada yine tek mi bu? Tekse bunun e, eksisine müdahale edebiliyor mu? Hayır. O zaman eksi dört üzeri ne olacak? Eksi üç olacak. Peki hocam bunu da iki tabanında yazabilir miyim? Yazabilirim. Bakın eksi dört dediğim şey eksi, eksi ikinin karesidir. Hocam olur mu ya? Eksi ikinin karesi artı dört yapıyor. Ya güzel kardeşim bak iki parantezin içinde, eğer dışında olsaydı dört yapardı. Bununla bunun arasındaki farkı bil. Tamam mı? Bunu öğren yani. Bunda sıkıntı yok. Şimdi eksi ikinin karesinin nesi yapacağız arkadaşım? Eksi üçüncü kuvveti yapacağız. Yani bu eksi ikinin eksi altıncı kuvveti oldu. Bakın eksi ikinin eksi altıncı kuvveti. O hocam artı ikinin eksi altıncı kuvveti ile eksi ikinin eksi altıncı kuvveti birbirini götürür. Geriye de iki üzeri eksi altı kalır. Evet arkadaşlar son bir kareköklü ifade sorusunda çözüyorum. Ve K P S S'de her yıl kendini tekrar eden soru tipleri başlıklı videomuzun da sonuna geleceğim. Şimdi arkadaşlar önce şu sorumuzu bir halledelim, çözelim. Şimdi burada olaya dikkat. Ne yapacağız hocam? Arkadaşlar bu sol tarafta kareköklü bir ifade var. Sağda da var. Ben şöyle bir şu karekökten kurtulmak için eşitliğin her iki tarafının karesini alabilir miyim? Ne işime yarar hocam bu? Bakın buradaki kare ile buradaki karekök birbirini götürürler. Ve burada ne kalır? iki üzeri x eksi birin küpü kalır arkadaşım. Sağ taraftaki ifadeye bakalım. Bu ne demek öğretmenim? üç kök üçün iki tane üç kök üçün çarpılması demek. Bakın kareköksüz ifadeleri çarpıyorum dokuz. Kareköklü ifadeleri çarpıyorum. Bakın kök üç ile kök üçün çarpımı nedir arkadaşlar? Kök dokuzdur yani üçtür. Böyle tut aklında. Ya da şöyle de kareköklü ifadenin içerisinde aynı iki tane ifadenin çarpımı tek başına çıkar. Kök üç ile kök üç ne diye çıkar arkadaşlar? üç diye çıkar. O yüzden burası dokuz, burası da üç gelir. dokuz kere üçten bu ifadenin cevabı yirmi yedi gelir. Hani hiç bilmeyen arkadaşlar için ufak bir tekrar yaptım. Peki öğretmenim neyin Bakın dikkat. Neyin küpü yirmi yedidir? üçün küpü. iki üzeri x eksi bir üçe eşittir. Eksi biri al karşıya şutla. iki üzeri x eşittir dört olur. Neyin ikinin kaçıncı kuvveti dörttür? ikinin ikinci kuvveti dörttür. O zaman cevap da B seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, K P S S'de her yıl sorulan e, soru tipleriyle alakalı örnek sorular burada birlikte çözmüş olduk. Sizlere çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı e, unutmayın e, arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.